İçerisinde insanların ihtiyacına cevap verecek bir restoran da projelendirildi. Hemşehrilerimiz göl üzerinde yer alan Kuğu Adası'nı gezebilecekler. 100. Yıl Kent Parkımız bir belediyenin kendi imkan ve kaynaklarıyla yapılan 100. Yıl dönümünde hizmete açmayı planlıyoruz.
Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, bugün hakikaten güzel bir gün. Ramazan ayı, rahmet ayı, bereket ayı, mağfiret ayı. Ve bugün bu ayın içinde de güzel bir gün, Cuma günü. Doğu kolektörüne bağlandı. İnşallah bu yüzyılla birlikte Batı kolektörü de icrası bitecek ve artık akarsulara atık sular karışmayacak diyoruz. Çöp aktarma istasyonları yapıldı bütün ilçelerimize. Ayrıca bisiklet yolları yapıldı. 2020 tarihinde 24 Ocak'ta vuku bulan 21.55'teki depremden de
11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayınızı en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Şehrimizde sunduğumuz 4 millet bahçesinin ardından şimdi de işte böylesi kıymetli bir alanda 100. Yıl Millet Parkı bahçemizin inşallah ilk fidanlarını Malatya'nın toprağıyla buluşturuyoruz. Bu yeşil eseri hayata geçiren Malatya Büyükşehir Belediye'mize ve kıymetli başkanımıza, tüm mimar, mühendis ve işçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum ve Malatya'mız için Cumhurbaşkanımızın belirlemiş olduğu yeşil kalkınma hedefi yolunda çok büyük bir adım olacak. Bu özel eserimiz ülkemiz için, milletimiz için, gençlerimiz için ki burada gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız vakit geçirecekler ve mahallemiz için, Malatya'mız için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Malatya'mıza çevre şehircilik alanında 12 milyar liralık yatırım kazandık. Sadece çevre şehircilik alanında. Son 4 yılda değerli kardeşlerim Malatya'ya tam 5 milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Birinci gündemimiz hep kentsel dönüşüm oldu. Deprem dönüşümü oldu. Çünkü gün geçmiyor ki Malatya'mızda yeni bir sarsıntı haberi duymamış olalım. 2020 yılında Elazığ merkezli depremden sonra hep birlikte Malatya'mıza koştuk.
84 milyonun yüreği Malatya için attı, Elazığ için attı ve burada vatandaşlarımızla gönül birliği içerisinde o problemlerimizi, sorunlarımızı tek tek çözdük. Allah'a hamdolsun Battalgazi'de, Pütürge'de, Doğan Yol ve Kalemizde kardeşlerimizin yaralarını sarmak için seferber olduk. Canla başla çalıştık. Depremden sonra süratle 7007 konutumuzun inşasına başladık. Hamdolsun şu ana kadar başlatmış olduğumuz 7007 konuttan 4400'e yakınını teslim ettik. Kalanların da önümüzdeki aylarda siz kıymetli vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Dönüşümün en büyük destekçisi TOKİ'mizde bugüne kadar yaklaşık 5,5 milyar lira değerinde Malatya'mıza değerli kardeşlerim tam 14.600 konut ve sosyal donatı kazandırdık. Bu da aslında depremle mücadele açısından çok çok önemli. Hem kentsel dönüşüm yapıyoruz hem deprem dönüşümü yapıyoruz. 20 yılda tam TOKİ'mizde 1 milyon 300 bin konut ürettik. Ve bunların hepsi sosyal konutlar. Hepsi vatandaşlarımızın oturabilmesine, ev sahibi olabilmelerine imkan sağlamak amacıyla yapılmış projeler. Hamdolsun 81 ilimizin tamamında, 922 ilçemizin ise hemen hemen yarısında yaklaşık 70 milyon metrekare büyüklüğünde 443 millet bahçesi sayısına ulaştık. Bunların 127'sini tamamladık ve milletimizin hizmetine sunduk. Diğer millet bahçelerimizi de en kısa sürede tamamlayacağız ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Malatya'mızda da toplam 8 millet bahçesi projemiz vardı. Bunlardan 4'ünü Çöşlük, Beydağı, Sümer Park birinci etap, yine Tecde Mahallesi ve Malatya sporumuzun zaferlerinin şahidi eski stadımızın bulunduğu yer ki buranın değerli kardeşlerim arazi mülkiyeti, sadece arazi mülkiyeti belki yarım milyarı bulur. Biz vatandaşımızın, milletimizin sahip olduğu değerlerini yine milletimize sunmak bağlamında şehrin göbeğinde herkesin yürüme mesafesinde gidebileceği bu alanı da aziz milletimize armağan ettik ve millet bahçesine çevirdik. Açılışını dahi yapamadık. İnşallah hep birlikte orada açılışı da yapacağız. Bunun dışında Malatya Doğanşehir Vahap Küçük ve Beylerderesi Millet Bahçelerimizin de yapımına süratle devam ediyoruz. Tabii buradan bir müjde daha verelim. Eski stat yerine 44 bin metrekarelik ikinci etabın ve Yeşilyurt'ta yine çok kıymetli Yeşilyurt merkezde eski hastane binamızın olduğu alana da inşallah Millet Bahçemizin yapımına çok yakın zamanda başlıyoruz. Şimdiden bu iki Millet Bahçemiz, 100. yıl Millet Bahçemizle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Erdal abi elin giriyor, kameran giriyor.
Az geriye gel ki. Az geriye gel geriye. Çek bizi göremiyoruz. Azıcık geriden çek.
Bakanım, Malatya Büyükşehir Belediye Ampute sizinle gurur duyuyoruz. Selahattin Başkanımla gurur duyuyoruz. Bize çok büyük destekler Sayın Bakanım.
Arkadaşlar geriye
Sayın Bakanım.
Arkadaşlar arkamdakiler çıkalım. Bari bunu alayım, bari bunu alayım.
Al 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 boş. Biraz geri gel. Esas olay bu işte.
Al al al. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Evet abi.